EYT'liler için kritik uyarı. Milyonlarca EYT mağdurunun beklediği eyt düzenlemesi öncesi SGK Baş Müfettişi İsa Karakaş'tan dikkat çeken bir uyarı geldi. SSK 41A sigortalıların mutlaka kontrol etmesi gerektiğini söyleyen İsa Karakaş, ilk işe giriş tarihiyle primlerin ödenmeye başladığı tarihlerin arasında fark olmaması gerektiğini vurguladı. Peki EYT kanunu çıkmadan önce bu düzeltme neden yapılmalı? İlk işe giriş tarihi EYT'lileri nasıl etkiliyor? Türkiye Gazetesi yazarı İsa Karakaş, EYT konusunda dikkat çeken bir yazı daha kaleme aldı. Çalışanların emekliliğe hak kazanıp kazanmadıklarının tespitinde birkaç kritere dikkat edildiğini söyleyen Karakaş, ilk işe giriş tarihiyle prim ödeme tarihine dikkat çekti. İşte İsa Karakaş'ın kritik yazısı. Genel olarak çalışanların emekliliğe hak kazanıp kazanamadıklarının tespitinde sigortalılık süresi, prim ödeme gün sayısı ve yaş faktörlerine bakılmaktadır. Uzun süredir emeklilik denilince akla ilk gelen ülke gündeminin ilk sıralarında bulunan EYT'lilerin emeklilik düzenlemesidir. EYT emeklilikte yaşa takılanların çoğunluğuysa SSK'lılar 4-1A sigortalıları oluşturmaktadır. Emeklilikte yaşa takılan SSK'lılara taleplerine uygun olarak EYT 4447 sayılı kanun öncesi hakları verilirse yaş hariç kadınsa 20, erkekse 25 yıldan beri sigortalılıklarının bulunması ve en az 5000 gün emeklilik primlerini doldurmuş olmaları halinde emekli olabileceklerdir. Belirtilen şartlardan özellikle EYT'li erkek SSK'lıları ilgilendiren 25 yıllık sigortalılık süresini yerine getirmeyen çok sayıda okurumuz sigortalılık süresinin ne olduğunu ve bu süreye etkileyen faktörlerle yapılması gerekenleri merak etmektedir. Sigortalılık süresi sigortalının emeklilik sigortalarına bağlı olarak ilk defa çalışmaya başladığı tarihle aylık bağlanması için yazılı istekte bulunduğu tarih, ölen sigortalılar için de ölüm tarihi arasında geçen süre olarak tarif edebiliriz. Emeklilik sigortalarının uygulanmasında dikkate alınacak sigortalılık süresinin başlangıcı, sigortalının MÜLGA, SSK Kanunu ve öncesinde yürürlükte bulunan 506 ve öncesinde 5417, 6900 kanunlar, Bağkur, Tarım Bağkur, Tarım SSK ile emekli sandığı kanunlarla SSK 506 sayılı kanunun geçici 20. maddesi kapsamındaki banka ve top sandıkları ve kanuna tabi olarak malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortalarına tabi olarak ilk defa kapsama girdiği tarih olarak kabul edilmektedir. SSK tarafından devralınan sandıklara tabi olarak ilk defa prim veya kesenek ödenmeye başlanılan tarih sigortalılık süresinin başladığı tarih olarak dikkate alınmaktadır. Diğer yandan belirli istisna ve dönem öncesi sigorta girişi olanlar hariç olmak üzere genel olarak emeklilik sigortalarının uygulanmasında 18 yaşından önce malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortalarına tabi olanların sigortalılık süresi 18 yaşını doldurdukları tarihte başlamış kabul edilmektedir. Bu tarihten önceki süreler için ödenen malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primleri ise emeklilikte sadece prim ödeme gün sayılarının hesabında dikkate alınmaktadır. SSK 4-1A sigortalıların işe ilk giriş tarihiyle primlerini ödemeye başladığı tarih farkı ise prim ödenmeye başlanan tarih sigortalılık süresinin başlangıcı olarak esas alınmaktadır. Bu nedenle EYT'lilerin bu duruma dikkat etmeleri, EYT kanunu çıkmadan önce bir an evvel düzeltilmesi için yasal yollara başvurmaları lehlerine olacaktır.
Sigortalıların birden fazla sigortalılık haline tabi hizmetlerinin bulunması durumundaysa sigortalılık başlangıç tarihi en eski olanı sigortalılık süresinin başlangıcı olarak dikkate alınacaktır. Yine farklı sosyal güvenlik kanunlarına tabi hizmetlerin birleştirilmesi halinde birleştirilen hizmetin başlangıç tarihi sigortalılık süresinin başlangıcı olarak değerlendirilmektedir. Bazı hizmet borçlanmalarının kişinin sigortalılığının başlangıç tarihinden önceki süreler için borçlandırılması halinde sigortalılığın başlangıç tarihi borçlandırılan gün sayısı kadar geriye gidilmek suretiyle tespit edilmektedir. Bu durum askerlik borçlanmasında söz, doğum borçlanmasında söz konusu değildir. Netice itibariyle EYT kanunu çıkmadan özellikle 1998 ve 1999 yıllarında ilk defa sigortalı girişi bulunan erkek EYT'lilerin bu durumlar müvacehesinde durumlarını gözden geçirmeleri lehlerine olacaktır ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.